Arkadaşlar, sizlerle birlikte Dubai çikolatası. Hadi devamı da geçelim. Açtım arkadaşlar.
Öyküsü Dubai çikolatası deneyecekmiş arkadaşlar.
Oluyor.
Açabildin mi?
Açamıyorum sen.
Açayım mı ben?
Açtım. Al sen de gel.
<laughs>
Anne, aç.
Dur. Al bakalım.
3, 2, 1, bakacağım.
Yap bakalım. 3, 2, 1. Oho.
Yemek.
Dene bakalım.
Al.
Bir dakika ben de alayım. Güzel mi? Yani. Mm-mm. Güzel değilmiş. Mm-mm. Sen beğendin mi? Çok mu beğendin? <laughs> O zaman hepsini sen yiyeceksin. Ye bakalım. <laughs> Beğendin mi? Doğru söyle. <laughs> İyi, afiyet olsun sana.